Değerli öğrenciler, sindirim sistemi konumuza çeşitli canlılarda görülen sindirim sistemi çeşitlerini görerek devam ediyoruz. İlk olarak da omurgasız canlılardaki sindirim sistemlerini tanımaya çalışacağız. Öncelikle omurgasız en basit canlı olan süngerlerden başlayarak sindirim sistemlerini görmeye başlayalım. Süngerlerde görülen sindirim sistemi eksik sindirim sistemi olarak nitelendirilen bir sistemdir. Ne anlama gelir eksik sindirim sistemi? Eğer canlının sindirim kanalında tek bir açıklık varsa bu tarz sistemlere eksik sindirim sistemi denir. Örnek olarak burada oskulum dediğimiz açıklık, canlının hem dışarıdan çeşitli maddeleri aldığı ağız hem de oluşturmuş olduğu artıkları attığı anüs olarak görev almaktadır. Dolayısıyla tek bir açıklık olduğu için bu sisteme eksik sindirim sistemi denilmektedir. Süngerin sindirim sistemine baktığımızda bu canlının suyu filtre ederek yaşamını devam ettirdiğini görüyoruz. Canlının vücudundaki çeşitli deliklerden deniz suyu filtre edilerek daha sonrasında anüs kısmından dışarı atılmaktadır. Suyun filtre edilmesi sırasında buranın, e, suyun taşımış olduğu çeşitli organik maddeler e, canlının vücudunun iç kısmını kaplamış olan koanosit ismindeki yakalı kamçılı hücreler tarafından yakalanarak hücre içerisine doğru bunlar çekilir. Dolayısıyla sindirim hücrenin içerisinde başlar. Vücut boşluğunda herhangi bir sindirim söz konusu değildir. Oluşturulan sindirim ürünleri daha sonrasında difüzyon olayıyla arka kısımda bulunan, daha doğrusu canlının iki hücre tabakası arasında bulunan amobosit hücresi e, ismindeki bir hücreye nakledilir. Bu hücre amipsi hareket yaparak e, vücut boşluğu içerisindeki jelatinimsi sıvı içerisinde gezer. Hem besinlerin dağıtımını yapar hem de oluşturulmuş olan artık maddelerin taşınmasını, yine buradaki oksijen ve karbondioksit taşınım işlemlerini bu hücre gerçekleştirir. İkinci olarak hidra yani sölenter gruplarının sindirim sistemlerine baktığımızda öncelikle bu canlıların yine süngerde olduğu gibi tek bir açıklıkla sindirim kanalının dışarı açıldığını söyleyebiliriz. Burada da görüldüğü gibi yine ağız dediğimiz yapı hem anüs hem de ağız görevini görmektedir. Bu canlıların tamamı, yani sölenter grubu dediğimiz canlıların tamamı iki hücre tabakasından oluşmuştur. Bu iki hücre tabakasının ortasında bir boşluk vardır. Buradan da canlının vücudundan alınan bir kesitte bu durumu görebiliriz. İşte besinlerin sindirilmeye başladığı yerde bu vücut boşluğudur. Dolayısıyla sölenter grubunda vücut boşluğunda, yani hücrelerin dışı, dış ortamında e, kimyasal sindirim başlayabilmektedir. Ancak burada sindirim tamamlanmamaktadır. Parçalanmış olan küçük parçalar daha sonrasında endositoz yoluyla hücre içerisine alınarak, buradaki iç tabakayı meydana getiren hücrelerin içerisine alınarak görüldüğü üzere sindirim burada gerçekleşmektedir. Organik maddeler monomerlerine kadar parçalandıktan sonra oluşturulan e, sindirim ürünleri diğer hücrelere buradan difüzyon yoluyla geçmektedir. Bu canlılarda da dolayısıyla e, tam manasıyla gelişmiş bir sindirim sisteminden yine bahsedemeyiz.
Üçüncü olarak planarya'daki sindirim sistemini göreceğiz. Yine bu canlıda da eksik sindirim sistemi görülmektedir. Vücut yine dışarıya tek bir açıklıkla açılmakta. Buradaki sindirim kanalından alınan besinler daha sonra vücudun içerisine alınmakta. Vücudun içerisinde görüldüğü gibi baş tarafa doğru ortada merkezi olarak yer almış olan bir dallanmış sindirim kanalı, arka tarafta ise iki tarafa doğru dağılmış olan bir sindirim kanalı şekilden de görülmektedir. Dördüncü olarak yine solucan grubundan toprak solucanındaki sisteme bakacağız. Ancak şu ana kadar anlatmış olduğumuz canlılardan farklı olarak bu canlıda gördüğümüz sindirim sistemi tam sindirim sistemi olarak nitelendirilir. Bunun nedeni de sindirim kanalının ağızla başlayıp anüste tamamlanmasıdır. İki açıklık olduğu için bu canlılardaki sistem bu şekilde adlandırılır. Canlının ağzından olmuş, ağzından almış olduğu besinler daha sonrasında önce yutağa, yutaktan yemek borusuna, yemek borusundan geçtikten sonra kursağa, kursaktan e, mide görevini yapan taşla, taşlıktan bağırsak sistemine geçerek burada e, sindirilecek olan besinler bağırsağın içerisinde kimyasal olarak sindirilir ve dolaşım sistemi vasıtasıyla kılcal damarlar yardımıyla bağırsağın içerisindeki işe yarayan malzeme vücut içerisinde alınır. Atılacak olan malzeme de daha sonra içerisinden su ve mineraller alındıktan sonra anüs kısmından dışarı atılır. Bu canlılarda özellikle yutak tarafında kuvvetli kasların olduğunu görmekteyiz. Ve daha sonrasında buradaki kursak kısmının özellikle toprağın içerisindeki organik maddeler alındıktan sonra bunların yumuşatılması, taşlığın da içerisinde e, taş, taş vasıtasıyla alınmış olan besinlerin, organik besinlerin taşların yardımıyla mekanik olarak sindirilebildiğini söyleyebiliriz. Bu canlıların vücudu yumuşak bir yapıya sahip oldukları için e, diş benzeri yapılar yoktur. Bu nedenle mekanik olan sindirimi yutmuş oldukları küçük taş parçalarıyla gerçekleştirirler. Bu nedenle taşlık kısmının etrafı da kuvvetli kaslarla çevrilidir. Bu kaslar yardımıyla diş vazifesi yapılarak besinler parçalanır ve daha sonraki sindirim kanalı kısımlarına bunlar aktarılabilir. Eklem bacaklı grubuna baktığımızda ise bu canlılarda da yine solucanlarda olduğu gibi tam sindirim sistemi karşımıza çıkar. Yine ağız ve anüs olmak üzere iki açıklık yer almaktadır. Bu canlılarda az önce bahsettiğimiz gruptan farklı olarak boşaltım sistemi de sindirim sistemiyle birleşmiştir. Boşaltım ürünleri Malpighi tüpleri dediğimiz tüpler tarafından toplandıktan sonra bağırsağın son kısmına getirilerek buradan sindirim artıkları ile birlikte boşaltım artıkları birlikte atılmaktadır. Bu canlılarda en önemli yapı ağız kısmıdır. Bu canlılardaki ağız kısmı çok farklı şekillerde olabilir.
Duruma göre parçalayıcı, tutucu, e, sokucu, delici tipte ağız yapıları yer almaktadır. Örnek olarak sivrisinekteki ağız yapısı bu şekilde delici bir yapıdadır. Yine birçok canlıda e, dudak yapısı, diş yapısı olmadığı için parçalayıcı tipte sertleşmiş e, yapılardan oluşan ağız parçaları yer almaktadır. Daha sonrasında yemek borusu, işte kursak, mide dediğimiz kimyasal sindirimin başladığı yerler bu canlılarda da yine sindirim kanalında çeşitli bölümlerinde gelişmiştir. Omurgalı grubuna geldiğimizde bu grupta e, sindirim sistemi iyice gelişmiştir. Artık bu grubun üyelerinin tamamında e, tam sindirim sistemi dediğimiz sistem yer almaktadır. Ve bu sistem her zaman ağızla başlayıp anüste tamamlanmaktadır. Ağzın içerisinde de diş yapıları vardır. Bu dişler sayesinde besinler tutulur, kesilir, parçalanır, öğütülür ve daha sonrasında yutulur. E, mide bu mekanik sindirim ve kimyasal sindirim yapıldığı bir yer olarak görev yapar. Daha sonrasında bu yapılara karaciğer ve pankreas isminde iki tane yardımcı organ sindirime yardımcı olur ve daha sonrasında ince bağırsak ve kalın bağırsakta sindirim işlemleri tamamlanır. Daha sonra vücuda emilecek olan maddeler emilerek sindirim tamamlanmış olur. Ve bu sistem daha gelişerek memelilere kadar farklı şekillerde ama ana yapısı, yapı olarak da ağız, işte mide, karaciğer, pankreas yardımcı olan organ, ince bağırsak ve kalın bağırsak şeklinde standart olarak mevcuttur. Burada balıklara baktığımızda balıklarda ve sünger, sürüngenlerde e, diş yapılarının e, besini öğütmekten ziyade besini ağızda tutma ya da parçalama şeklinde bir görev yaptığını görüyoruz. Memelilere geldiğimizde ise bunlara ek olarak aynı zamanda bir de çiğnenme işinin yapıldığını görebiliriz. Yine çeşitli omurgalılarda beslenme biçimine göre dış yapılarında farklılıklar da görülebilir. Örneğin etçil memelilerde kesici dişler, otçul memelilerde azı dişleri daha iyi gelişmiş olarak mevcuttur. Otçul olan omurgalılarda yine bağırsak etçil omurgalılara göre daha uzun olarak bulunmaktadır. Yine kemirici canlılarda aşınan dişlerin uzama özelliği vardır ki bu da canlının yaşamasını oldukça kolaylaştırır. Kuşlardaki sindirim sistemine baktığımızda bu canlılarda diş yapısının olmadığını görüyoruz. Dişin yerine bu canlılarda gaga bulunmaktadır. Gaga vasıtasıyla alınmış olan ya da gaganın yapısına bağlı olarak küçük et parçaları da koparılabilir ya da tohumların dış kabukları parçalanabilir. Bu şekilde e, vücuda alınmış olan besinler öncelikle yemek borusundan geçtikten sonra kursağa gelmektedir. Kursakta burada yum, bekletilen yiyecekler yumuşatıldıktan sonra bezli mide dediğimiz mideye gelmektedir. Burada üzerine çeşitli kimyasal salgılar yapılarak iyice yumuşatılan ve mekanik sindirimi başlatılan mideden sonra taşlık kısmına gelir ki asıl kimya, mekanik sindirim burada gerçekleştirilir. Taşlık kısmının içerisindeki taşlar yardımıyla E, ağzın yapamadığı, yani dişlerin olmaması nedeniyle yapamadığı mekanik sindirim burada taşlık kısmındaki küçük taşlardan yararlanılarak yapılır. Burada mekanik sindirim de yapıldıktan sonra kimyasal sindirimin olabilmesi için bu besinler ince bağırsak ve kalın bağırsak sistemine aktarılır. Buna aktarılmasıyla birlikte burada karaciğer ve pankreasın üretmiş olduğu salgılar sayesinde kimyasal sindirim ince bağırsağın üretmiş olduğu çeşitli enzimlerle de tamamlandıktan sonra kalın bağırsaktan bu maddelerin atımı sırasında su ve en son mineraller de emildikten sonra artıklar dışarıya atılır. Bu atılma işlemi sırasında boşaltım ürünleri de aynı açıklıktan dışarı atılır. Dolayısıyla bu canlılarda kloak ismindeki bir yapı mevcuttur. Hem burada üreme hücreleri, hem boşaltım ürünü, hem de sindirim artıkları tek bir kanaldan dışarıya atılmaktadır. Tam sindirim sisteminin görüldüğü omurgalı canlılardan bir diğer grup da otçul memeli grubudur. Otçul memeliler midelerinin bölümlerine göre üç grupta incelenebilir. Birinci gruptaki memeliler dört bölmeli mideye sahip olan ve geviş getiren memeliler grubudur. Bu canlılara örnek olarak inek, keçi, koyun, manda, geyik, zürafa, deve örnek olarak verilebilir. Kemirgenlerde ise mide iki bölmeden meydana gelmektedir. Bunların dışında kalan diğer memelilerin tamamında mide tek bölmeli olarak karşımıza çıkar. Şekilde de bir inekteki dört bölmeli mide yapısı görülmekte. Öncelikle inek dışarıdan almış olduğu besinleri doğrudan herhangi bir sindirime uğratmadan yutmakta ve bunları işkembesinde depolamaktadır. Daha sonra bu işlemden sonra akşam ahırına geldiğinde işkembesinin içerisinde depolamış olduğu bu otları, besinleri buradaki börkenek kısmı yardımıyla, midesinin ikinci bölümü olan börkenek kısmının yardımıyla ağzına doğru kusmakta. Ağza gelen besinler burada geniş yüzeyli sindirimi, mekanik sindirimi sağlayacak olan dişler tarafından parçalandıktan sonra tekrar yutulmakta. Yutulduktan sonra besinlerin geldiği mide bölümünün ismi de kırkbayırdır. Kırkbayırdan geçen besinler daha sonra midedeki şirden kısmına gelir. Şirden kısmına gelen besinler buradaki otçul bakteriler tarafından e, sindirim, e, mekanik sindirime bir miktar yapılmış olan e, bitki hücrelerinin etrafındaki selüloz çeperleri parçalarlar. Ve daha sonraki e, ince bağırsağın içerisinde sindirimin geri kalan kısımları tamamlanarak oluşturulan posa daha sonra buradan dışarı atılır. Şu ana kadar anlatmış olduğumuz etçil ve otçul omurgalıların sindirim sistemlerini karşılaştırdığımızda bu iki grupta mide yapısının e, birbirine benzer şekilde bulunduğunu görebiliriz. Ancak mideden sonraki kısım olan ince bağırsakta etçil olan canlılarda protein sindirimi yapıldığı için daha, daha kısa olan bir bağırsak yapısı görülebilirken otçul olan memelilerde ince bağırsağın çok daha uzun olduğunu görebiliriz. Yine kalın bağırsak uzunlukları arasında da ciddi farklar vardır. Burada kalın bağırsak etçil olanlarda oldukça kısayken otçul olanlarda etçil olanlara göre oldukça uzun bir kalın bağırsak yapısı da mevcuttur. Bunun dışında kör bağırsak dediğimiz ince ve kalın bağırsağın birleştiği noktada sindirim faaliyetlerinin otçullarda çok daha fazla olmasından dolayı burada kör bağırsağın da son derece gelişmiş ve uzun bir yapıda olduğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında etle otla beslenen canlıların kafataslarında da ve diş yapılarında da bazı farklılıklar vardır. Örnek olarak karnivor dediğimiz etçil bir canlıya baktığımızda en belirgin olarak karşımıza çıkan yapı e, kafatasının ön tarafında bulunan köpek dişleri dediğimiz oldukça uzun ve büyük dişlerdir. Bunun dışında yine kafatasının ön tarafında kesici dişler yer almaktadır. Arka bölümde ise küçük azı ve büyük azı dişleri yer almaktadır. Ancak burada canlının kafatasını yüksek bir basınç oluşturabilmesi için e, kafatasındaki üst ve alt çene kemiklerinin çok da uzun olmadığını görebiliriz. Otçul olan bir hayvanın kafatasına baktığımızda bu canlıda köpek dişlerinin e, oldukça körelmiş olduğunu, önde de çok az miktarda kesici diş olduğunu, arkada ise özellikle büyük azı dişlerin daha yoğun olarak bulunduğunu söyleyebiliriz. Artı kafa yerdeki otların e, daha rahat bir şekilde toplanabilmesi adına üst ve alt çene kemikleri tarafından öne doğru oldukça uzamıştır. Her iki tür besinle beslenen insan gibi canlıların kafatasına baktığımızda da burada da yine ortak özellikler görülebilir. Bu ortak özelliklerden bir tanesi de dişlerde gözüken benzerliklerdir. İnsanlarda da köpek dişleri vardır ama hiçbir zaman bir etçildeki kadar değildir. Aynı zamanda yine otçullarda olduğu gibi insanlarda da azı dişleri vardır. Ancak bu azı dişleri hiçbir zaman bir e, otçul canlıdaki kadar büyük olmamaktadır. Dolayısıyla e, omnivor dediğimiz insan gibi hem bitki hem de e, et bakımından beslenen canlılarda her iki canlıya ait benzer özellikler görülebilmektedir. Sonuç olarak sindirim sistemlerinde memeliler ve diğer omurgalıların sistemlerini karşılaştırdığımızda memelilerde sindirim sistemi üreme ve boşaltım sistemlerinden bağımsız olarak dışarıya açılmaktadır. Oysa ki memelerin dışında kalan omurgalılarda sindirim, boşaltım ve üreme sistemleri birleşerek kloak adındaki tek bir açıklıktan dışarıya açılmaktadır.